Hoş geldiniz. Nereye gidelim?
Atlan'ın oradaki Papatya Sokağı biliyor musun abi?
Biliyorum ama Odun Pazarı'ndan sonra tarif edersiniz değil mi?
Ederiz ederiz.
Müzik ister misiniz?
Abi müzik değil de Samsunspor'un maçı olacaktı. Onu bulabilir miyiz ya?
Hiçbir yerde yok. Maç bitmiş olmasın?
Kaç kaç bitti acaba ya? Ay Allah. Çantaya mı koyduk acaba?
Çantadaydı. Dur vereyim.
Orada mı?
Kaç kaç bitmiş?
Ha bugün değilmiş ya. İyi bari.
Radyo rahatsız etmiyor değil mi sizi?
Ya.
Yok yok.
Sabah yataktan kaldırır ve yollara koyulmaya ikna eder.
Şoför bey soracağım soramıyorum. Arabada çok güzel bir koku var. Neyin kokusu bu?
Kızıma hediye almıştım parfüm. Basketçidir benim kızım. Okullar arası finale kaldılar. Son maçta müthiş oynadı. 32 sayı 6 asist. Ben de ona hediye olsun diye parfüm almıştım. Gözümün önünde dursun diye de şuraya minder üstüne bırakmıştım. Bir fren yaptım.
Eyvah eyvah.
Söylemesi ayıp, orijinaldi. Ne yapalım, yenisini alacağız artık.
Sağlık olsun be abi.
Cahil titirli de ego oluyor. O iyice çekilmez.
Ya abi sen böyle gençken fotoğrafı falan çevirdin mi? Sesi falan da çok karizmatik değil mi abi?
Evet.
<laughs> Yok canım, nerede?
Gerçi fotoromanda ses olmuyor ya.
Yaparım ben. Öyle öyle. Öyle. Karaktersiz bilgili en az titirli cahil kadar kötü. Onu da bil.
Şöyle soldan abi.
Karaktersiz bilgili.
Abi şey soldan girecek.
Geçtim geçtim.
Azımsız bilgili titirli cahilden kötü.
Hemen geri al.
Bak gerçekten. Bunu inanarak söylüyorum. İnanarak. Bu arada bizim Hazım'la bilgi tartışmamızı ciddiye alıp Twitter'dan dünyaları yazmış bir adam. İşte siz böyle dediğiniz için bazı işte hurafeler gerçekle karıştırılıyor. Yüzyıllardır bize kadar geliyor falan. Haklısın Mesut yazmış bir. Ne diyor aga ya?
Buradan sağdan döneceğiz abi.
Bana da ver ya. <laughs> Allah Allah. Titirli cahil değil mi? <laughs> Gördün bak daha kötü. Gördün mü? Ama azımsız bilgiden kötü değil.
Burası iyi. Borcumuz ne kadar?
25 lira. Ben valizleri alayım.
Tamam.
Hadi Levent.